Gel.
Getirdim babam.
Gelsin.
Yalnız konuşmak istiyorum.
Ne münasebet?
Neden çekiniyorsunuz? Silahsızım.
Misafirimizi dinleyelim bakalım Kılıç. Ne söyleyecek? Kılıç.
Sen nasıl dersen babam.
Otur. Dinliyorum.
Aslında bugün ben sizi dinledim. İstemeden. Kulak misafiri oldum diyelim.
Ne duydun?
Biricik Hanım, Çetin'in annesi. Neriman Hanım yani. Kılıç'a çok kızgınmışsınız. Yaptıklarının bedelini ödetmek istiyormuşsunuz. Doğru mu?
Yani eğer öyle bile olsa bunların seninle ne ilgisi var?
Sizin nasıl bir adam olduğunuzu babamdan az çok biliyorum Baybars Bey. Siz Kartal'ı kaçmak için kullanacaksınız. Ama beni ona vermeyeceksiniz. Belki de her şeyi tam yaptığından emin olduğunuz bir anda onu vuracaksınız.
Kocam bu işten sağ kurtulamayacak. Ama bunu bilmenin sana bir faydası yok. Çok çok üzülürsün. O kadar.
Doğru söylüyorsunuz. Ama siz de bu yoldan giderek çok önemli bir fırsatı kaçırmış olursunuz.
Neymiş o?
Eğer Kartal'a olan kininizi bir kenara bırakabilirseniz, Kılıç'a yaptıklarının bedelini misliyle ödetebilirsiniz. Çünkü oğlunuz hakkında bilmediğiniz küçük bir detay var.
Neymiş o detay?
Kılıç ne derse desin ona inanmayın. Çünkü oğlunuz hala bana çok aşık. En az sizin Biricik Hanım'a aşık olduğunuz kadar aşık.